Değerli C R I Türk takipçileri, manşet programına devam ediyoruz. Günlerden dokuz Şubat Çarşamba, saatlerimiz on yedi on beş. Bu bölümde iki bin yirmi iki Beijing Olimpiyat Oyunlarını konuşacağız. Neler var, bugüne kadar neler oldu? Şöyle bir üzerinden geçeceğiz, özet yapacağız. Spor yorumcusu ve C R I Türk editörü Behçet Üstün bizlerle. Hoş geldin Behçet abi.
Hoş bulduk.
E, tabii her gün günü gününe notlarını alıyorsun, e, bizlere aktarıyorsun. E, istersen bir bakalım bugün ne oldu, ne bitti?
Bugün, yani önce bir dün bizim yayın esnasında sürüyordu zaten, kızak tek kadınlar yarışı vardı. Orada Almanya altın madalyayı kazandı. Natalie Geisenberger. Bugün Almanlar bir de Kuzey Kombine bireysel Gundersen on kilometre normal tepe yarışını kazandılar. Bir altın da oradan Vincent Geiger'den geldi. Almanlar da altın madalya sayısını dörde çıkarmış oldular.
Hı hı.
Üç ülke şu anda dört altın madalyaya sahip. Ee, en sevdiğimiz, yani dün de konuştuk, ee, en sevdiğimiz, en keyif aldığımız sürat pateni kısmı, işte düşenleriyle, kalkanlarıyla, macerasıyla o da devam ediyor bir yandan.
Evet. Onu soracaktım ben de. O biraz bizim Türk insanına da daha uygun galiba. Bir adrenalin iyi orada.
Evet ya, daha bir heyecanlı. <laughs> Aynen. E bir de Furkan da tabii ilgimizi, Furkan Akar da ilgimizi o tarafa daha bir çekti başarısıyla. Hani daha bir alıcı gözle seyreder hale geldik. E, bugün bin beş yüz metre erkekler e, finalleri vardı, elemeleri ve finalleri vardı.
Hı hı.
E, <clears throat> Çeyrek final e, kısmı ve bu e, kış olimpiyatlarında Beijing'de en çok rekor da şu ana kadar sürat pateninden geldi. Olimpiyat rekorları oldukça fazla sayıda.
Üst üste iki kez rekor mu kırılmıştı? Yanlış mı?
Dün öyleydi, evet.
Hı hı.
Yani Hollandalı sporcular arka arkaya iki takım arkadaşı. Bir tanesi bir buçuk iki dakika sevinebildi.
Hı hı.
Sonraki turda da <clears throat> diğer e, takım arkadaşı e, rekoru kırarak birinciliği almıştı, altın madalyayı. E, Bugün de çeyrek finalde Macar Sandor Shaolin Liu, yine Çin asıllı bir sporcu, olimpiyat rekorunu kırdı iki sıfır dokuz iki yüz on üç ile.
Hı hı.
E, Hollandalı dünya rekortmeni e, Sintje Knecht e, serisinde üçüncü olarak elendi. Bu turnuvanın en büyük sürprizlerinden biri.
Hı hı.
E, B finalinde yarışma şansı vardı yine de, fakat bir de e, kural dışı hareketi tespit edildi. Eliyle rakibini itti yarış sonrası. E, penaltı diyorlar.
Hı hı.
E, ihraç oldu, tamamen diskalifiye oldu. B serisinde dahi yarışamadı. E, boyunu yani biraz hüzünlü hüsranla ayrılmış oldu.
Hı hı.
E, finalde Güney Kore ilk altın madalyasını oyunlardaki kazandı. E, Daeon Hwang e, altın madalyaya uzandı.
Hı hı.
Gümüş ve bronz ikincilik, üçüncülük e, kısmı çok çekişmeliydi. Kanadalı Steven e, Dubois iki sıfır dokuz iki yüz elli dört, ee, <clears throat> Rus e, Olimpiyat Komitesi'nden Semen Elistrafov da iki sıfır dokuz iki yüz altmış yedi ile.
Evet.
Şimdi bu rakamları tabii insanlar söylerken direkt geçiyor.
Hı hı.
Ben iki sıfır dokuzlarını geçiyorum. Salise kısmında bir tanesi iki yüz elli dört, birisi iki yüz altmış yedi. Yani çok çok e, küçük bir farkla altın ve şey pardon bronz ve gümüş madalyalar sahiplerini bulmuş oldu.
Evet, çok az. Hı hı. on üç salise farkla.
Evet, çok çok küçük bir farkla. İşte bu sürat pateni kısmının keyfi. Diğer yarışlarda da çok sayıda e, kadınlar da devam ediyor şu anda, elemeleri devam ediyor.
Hı hı.
İşte erkekler de devam ediyor. Sürekli e, ya
Ee, o genelde biraz daha hafta sonuna doğru netleşir demiştik değil mi? Ee,
e, genel olarak ülkelerin öne çıkıp çıkmayan, evet sürpriz ülkeler çıkacak mı çıkmayacakmış.
hangi ülke öne çıkıyor çıkmıyor? Hı hı.
E, yani hala e, işte dörtlü sayı, işte Almanya yine biraz arttırdı dedim altın madalya sayısını. Genel madalya sıralamasında e, Rus e, Olimpiyat Komitesi on bir toplamda ama
Hı hı. Lar önde gibi. Yeri gelmişken neden Rusya Olimpiyat Komitesi?
E, doping nedeniyle, yani devlet e, politikası olarak bu e, yorumlanmıştı, bilerek yapılıyor diye ve Rusya önce uyarıldı, para cezası aldı, sonra geri alındı o falan.
Hı hı.
Fakat bu süreklilik arz ediyor diye e, Rusya genel olarak sırf kış olimpiyatları değil spor e, dallarında böyle bir ceza verildi. Fakat sporcuların da mağdur olmaması açısından, çünkü doping yapmayan ve ömrünü bu e, turnuvalara adayanlar var.
Hı hı. Mesleğe adamış insanlar var. Hı hı.
Onların da mağdur olmaması için e, Olimpiyat Komitesi, Rusya Olimpiyat Komitesi bayrağı altında yarışma hakkı verildi. Yaz olimpiyatlarında da aynı şeyleri gördük.
Hı hı.
E, tabii bu biraz tartışmalı bir konu. E, yani nihayetinde Rusya'nın işte bütün sporcuları katılıyor.
Böyle bir ara formül bulunmuş oldu aslında.
Devletin, devletin adı olmuyor. Milli marşlarını çalamıyorlar ama nihayetinde sporcular orada, evet bir ara çözüm. Yani Rusyasız e, yaz olimpiyatı, kış olimpiyatı hiç e, mutlaka, yani çok başarılı sporcuları var çünkü.
Olimpiyatların da tadı, tadı çıkmaz açıkçası. Hı hı. Evet.
E, bugün onun dışında neler oldu? Snowboard cross kadınlarda Amerika'dan Lindsay Jacobellis altın madalyayı aldı. Kızakta çiftler yarışı şu anda sürüyor hala.
Hı hı.
Biz e, Doktor Altay Atlı ile yaptığımız programda pazartesi günü konuşurken ben kayakla atlamayı biraz eleştirmiştim. Yani şahsi görüşüm diye o kuralları vesairesi.
Hı hı.
Bu çiftler kızağa hadi bir şey demeyecektim, her şeyi de eleştiriyor <laughs> demesinler diye ama yani iki kişinin kızakta kayması, o küçücük kızakta kayması da bana garip geliyor. Yani kızak dediğiniz tekli bir spor dalı olmalı e, diyorum. Geçiyorum orayı, <laughs> fazla uzatmayayım sonra <laughs> linç edilmeyelim.
Evet.
E, Kuzey kombine e, bireyselde e, Alman sporcu kazandı demiştik. Serbest kayak erkekleri Norveç'ten e, Birk Ruud kazandı.
Hı hı.
Alp kayağı kadınlar slalomda da Slovak sporcu Petra e, Vlhova madalyayı aldı. Erkeklerde işte curling de yine ilgi çeken bir şey, yani maç mantığı olduğu için belki daha geniş kitlelerin ilgisini çekiyor.
Hı hı.
Orada da işte e, erkekler başladı elemeler. Kadınlar da yarın başlayacak. Orada şöyle bir ilginç e, bilgi vereyim. Yani e, izleyicilerimiz ve dinleyicilerimizden izlemek niyetinde olanlar için yani özellikle dikkat etsinler dediğim.
Hı hı.
Kanada'dan Jennifer Jones'a dikkat etmelerini e, tavsiye ederim. E, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu bir sporcu, kırk yedi yaşında olimpiyatlarda yer alacak ve e, madalya şansı da var. Eğer madalya alırlarsa da kış olimpiyatlarında madalya kazanan en yaşlı sporcu unvanını ele geçirecek ki e, bir başka sporcu bu olimpiyatlarda yine Beijing'de bu unvanı aldı. O da Fransız kayakçı Johan Clarey, kırk bir yaşında gümüş madalya kazandı Alp disiplini iniş yarışında.
Hı hı.
E, bakalım e, Jennifer Jones bu unvanı ondan alabilecek mi?
Evet, e, günün özetini yaptık bu şekilde. E, dilerseniz e, Türk sporculara da bir e, bakalım. E, Kış Olimpiyat Oyunlarına yedi sporcuyla e, Türkiye e, Beijing e, Olimpiyat Oyunlarına katıldı. E, daha önce de e, konuşmuştuk aslında. E, sürat patenini en azından bir şeyi aklımıza kazımış olduk. E, başlangıç olarak e, önemli de bir derece altıncılık e, geldi.
Tabii. Tarihimizin en iyi derecesi.
E, peki diğer sporcularımız hangi dallardalar? Hani bir e, özetleyebilir miyiz onları da?
E, şimdi e, kayakla atlamada da aslında ilgimizi çekti e, nihayetinde Fatih Arda İpçioğlu. Zira o da e, final, yani önce bir elemeyi geçti, final, e, yarı finalde yarıştı.
Hı hı.
E, ana finale de kalma ihtimali vardı. İlk otuza girseydi kalabilecekti. Çok da iyi atlamıştı, bahsetmiştik.
Hı hı.
İşte otuz altıncı olabildi diğer sporculardan kimse hata yapmayınca. Mesela o da biraz o spora da ilgimizi çekti. Diğer sporcularımız e, Alp disiplininde Özlem Çarıkçıoğlu var. Bugün o işte kadınlar slalom elemelerinde iki e, parçada yapılıyor bu. İlk inişi bir sıfır dokuz kırk beş ile tamamladı. İkincisinde de hemen hemen aynı derece bir sıfır dokuz kırk yedi yaptı.
Hı hı.
Ancak toplam derecesi kırk dokuzunculuğa e, yetti ki zaten madalya e, umudu olmadığını kendisi de röportajında söylüyor. Yani biz bizden sonra gelecek olanların önünü açmak, onları biraz buraya ilgilerini çekebilmek ve tecrübelerimizi aktarabilmek için e, bu çabayı sarf ediyoruz demişti.
Hı hı. Hı hı.
E, ona da teşekkür ediyoruz. Her zaman söylediğimiz şeyi tekrarlayayım. Olimpiyatlara katılmak, e, binlerce, on binlerce sporcu arasından o kotaları alıp oraya gitmek de başarıdır.
Hı hı.
Özlem'inki de başarılı, yani orada madalya alıp almaması e, işin kreması olurdu, yani madalyası olsa ya da diğer sporcularımız için de geçerli.
Hı hı.
E, kayakla koşuda sporcumuz yine Yusuf Emre Fırat erkekler bireysel sprint e, serbest elemelerinde yarıştı. Fakat çeyrek e, final biletini maalesef o da alamadı.
Hı hı.
E, Özlem de aynı mantıkta aslında onların yarışları da. E, on bir Şubat günü e, Cuma oluyor sanıyorum değil mi? on bir Şubat tabii yarın onu.
Evet.
Cuma günü on beş kilometre klasik elemelerde yarışacak tekrardan. E, kayakla koşudaki temsilcimiz Ayşenur Duman'da karın, kadınlar bireysel sprint serbest elemelerinde çeyrek final bileti yine alamayanlardan. O da yarın e, Özlem Ceren Dursun'la birlikte e, on kilometre klasik elemelerinde e, yarışacak.
Hı hı.
Ee, onun dışında Fatih Arda İpçioğlu'ndan az önce bahsettik. Hani o, o Normal tepe atlayışında elendi ama büyük tepe atlayışı var. Bir başka yine kayaklı atlama e, dalı. E, o da Cuma günü e, yarışacak. Yani orada bir hala şansımız var. On, yani en azından bir final yapma ihtimali var. E, İnşallah öyle olur. Kayakla koşuda yine Cuma günü Yusuf Emre Fırat erkekler klasik kayaklı koşuya e, katılacak.
Hı hı.
Pazar günü Berkin Usta Alp disiplini erkekler büyük slalomda yarışacak. E, diğer sporcularımızdan da e, bunları bekliyor olacağız.
Genel tablo bu şekilde Türk sporculara ilişkin.
Evet. Hı hı.
Ee, peki e, şimdi tabii e, sadece başarı olunca biraz dikkatimizi çekiyor bazı alanlar ama e, böyle de olmaması gerekiyor sanki. Hani diğer sporcularımız da burada emek veriyorlar.
Hı hı.
Elbette tabii bu dereceler işte ilk üçte beşte olmadığı için belki dikkatimizi çekmiyor ama e, biz ne kadar sporculara acaba destek veriyoruz ya da onları e, teşvik ediyoruz da biraz da böyle bir beklentimiz oluyor. Yani orada da bir çelişki var bizim açımızda.
Doğru. Yani onlar çok sıkıntılı e, konular. Yani e, çok ciddi bir planlama e, ve uzun vadeli hedefler koyulabilmesi e, gerekiyor buralarda başarılı olabilmemiz için.
Biraz devlet politikası var değil mi? Örneğin Rusya, Çin Halk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, yani devlet bu işe bizzat çok büyük kaynaklar ayırıyor olmalı ki bu insanlar yetişebiliyor.
Mutlaka. Mutlaka. Tabii. Tabii tabii.
Yani
Yani şöyle, bu aslında ikili gitmesi gereken, bir tanesi devletin belli bir kaynağı en azından tesisler bazında e, ayırması gerekiyor.
Hı hı.
İkincisi de e, sponsorların e, bu sporculara destek verebilmesi için yasal bir takım düzenlemeler, kolaylıklar sağlaması e, gerekiyor. Yani bu ikisini birleştirebilirseniz, ama planlamanın elbette ki bir e, merkezi e, e, yönetim tarafından yapılması lazım. Yani devletin belli hedefler, planlar koyup e, ana hedefleri en azından belirleyip e, kulüpleri veya işte bu sporcuların yarışacağı sponsor, yani bireyselse sponsorlarıyla birlikte o hedefler doğrultusunda neler yapabileceğini onlara bırakması, onların planlamasını bırakması lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye'de bizim işlerimiz genelde yani her alanda olduğu gibi biraz plansız oluyor.
Hı hı.
Yani biraz sabırsızız, o da var. E, şimdi bu, bu yarışmalarda işte başarılı olan sporcularımız var.
Hı hı.
E, onları gören e, bir takım sponsorlar veya gençler hemen yarın bu iş olacakmış e, hevesiyle giriyorlar. İşte e, antrenman e, yoğun.
En az beş yıl, on yıl aynı disiplinde çalışmak gerekiyor.
Tabii şimdi bu bugün e, bir röportajında e, gördüm. E, Furkan'ın şeyini e, dokuz yaşında falan e, abisinden görmüş ve eğlence için başlamış aslında e, kaymaya.
Hı hı.
E, daha sonra hoşuna gidiyor, ciddiye almaya başlıyor. Bugün on dokuz yaşında, yani on yıl sonra anca e, olimpiyatlarda final aşamasına gelebildi.
Bazı şeyler oluyor.
Bundan sonraki aşamalarda da zaten kendi hedefini açıklıyor.
Hı hı.
Artık kota almak değil, kürsüye çıkmak için yarışacağım. Yani bu işler öyle bugünden yarına olmuyor. Bugün bir devlet e, net bir politika belirlese, sponsorlarıyla, kulüplerle ortak bir yapı oluşturabilse dahi biz bunun meyvelerini on seneden önce kolay kolay alamayacağız.
Hı hı.
İşte on seneyi de beklemek, e, buna yatırım yapmak, e, Pek bize uymuyor sanki.
Yani <laughs> neden uymasın? on sene sonra ne yapacağız? Hani sonra bir on yıldan bekleyeceğiz.
E, bizde genelde bu iş şöyle yürüyor.
Buradaki burada bir mantık hatası var sanki.
İşte üç sene beş sene geçtikten sonra ya bunu böyle yaparsak ama on sene sonra o zaman ne olacak diyoruz. Yani her sene aynı şeyler konuşuluyor.
Her sene bu on sene daha ileri bir tarihe bir matematik hesabı.
Tabii tabii. Ya böyle kaymalı bir şekilde gidiyor. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> ee, var mı başka notumuz Behçet abi?
Ee, başka yok, bizim işte Türk sporcularımızın e, röportajlarından alıntılarımız var ama onları da e, daha sonra konuşuruz.
Zaman içinde aktaracağız.
Tabii.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, Behçet Üstün bizlere e, her gün olimpiyat e, gündemini e, aktaracak. En azından biz C R I Türk olarak bir sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. E, olimpiyat oyunlarına her gün yer ayırarak e, bir nebze de olsa toplumun gündemine e, gelmesine, girmesine sağlamaya çalışıyoruz değerli dinleyenlerimiz. Şimdi
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.